Evet arkadaşlar, ARF yenilenebilir enerji bugün tavanı bozdu. Haberiniz olsun. Tabi tavan kapattı. Bakın bizim videomuz arkadaşlar tavanı bozana kadar tekrar tavan giderse Allah yolundan açık etsin diyelim. Meysu'yla arkadaşlar FRMPL ve ZGO'nun da halka arzını arkadaşlar başlayacak haftaya veya öbür hafta, daha tarihlerini hatırlamıyorum ama bakacağız. Bununla ilgili de videoları izleyin. Bakın dün uyarmıştık arkadaşlar, el değiştiren lot sayısı %10'u geçmişti, halka arzın %10'u geçmiş demiştik. Dikkatli olun demiştik, sıkıntı olabilir demiştik ve arkadaşlar %118'i geçti. Bunun dışında arkadaşlar tavanda bekleyen lota da dikkat edin dedik dün. Hani iyiydi dün 30 milyon küsürdü ama bu aşağı inerse sıkıntı olabilir dedik ki düşmüştü arkadaşlar gün içerisinde zaten tavanı bozdu. Ve bugün toplam 48 milyonluk arkadaşlar bir işlem hacmi oldu. Yani hisseyi tavan arkadaşlar böyle ne yaptılar? Ters çevirip tekrar takla attırdılar. Ve şu anda arkadaşlar artık bizim ARF yenilenebilir enerji ile ilgili videomuz bitti arkadaşlar. Çünkü tavanı bozdu. Tekrar tavan oldu ama bizim hikayemizin arkadaşlar videomuzun hikayesi tavanı bozana kadar tekrar tavan olup olmayacağı artık normal hisse gibi davranacağız bu tür hisselere. Meysu ile arkadaşlar FRMPL ve ZGO'ya da artık haftaya bakacağız. Videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videolara abone olursanız da memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.